Merhaba sevgili arkadaşlar. Ee, daha önceki son yayınımızda e, bir, bir dönem e, canlı yayın değil, böyle kayıt yaparak yayınlara devam edeceğimi söylemiştim. E, bu o e, şeyin ilk e, video kaydı olsun istedim. E, bunda herkes yaptı tabii. Herkes eteğindeki taşı döktü. Ben de fikirlerimi belirteyim istedim. Erdoğan'ın e, Amerikan dönüşü, Amerika ziyareti sonrasında döndükten sonra Türkiye'yi e, çok kısa vadeli gelecek ve orta vadeli gelecekte neler bekliyor, onlara dair fikirlerim var, onları söylemek istiyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar, bir iyi bir kötü haberim var. E, iyi haber şu, e, Erdoğan e, son evresine girdi. Yani iktidarının son evresine girmiş bulunuyor. Kötü haber ise e, şu, Ee, bu son evre en e, acılı ve en çok insan hakları e, suçlarının işlendiği e, evre olacak. Maalesef öyle olacak. İsterseniz bu son evreyle evreye geçmeden önce bu yirmi üç yılı nasıl beş evreye böldüğümü şey yapayım. Malum olduğu üzere herkes hemen hemen aynı şeyi söylüyor. Birinci evre arkadaşlar e, iki bin iki ile iki bin on arası demokratikleşme sözlemi hatırlıyorsunuz. Avrupa Birliği üyelik süreci, e, işte cemaatle, liberallerle, aydınlarla şey, ondan sonra yetmez ama evet'e kadar gitmişti yani. E, gerçek ama şuydu: e, içten içe bir geleceğe dair bir planı, bir program, bir gizli ajandası varmış Erdoğan'ın. Hani bunu bilenler de e, bunu yapamaz çünkü hani kendi partisi içinde samimi şekilde e, işte muhafazakar demokrat çizgisini be- benimseyenlerin çok olduğunu söylüyorlardı. Bunlar işte Abdullah Gül'dür, Ali Babacan'dır falan filandır. Yani Ahmet Davutoğlu gibi e, sıkıntılı siyasal İslamcıları kastetmiyorum. E, dolayısıyla e, herkes bu ilk devrede şeyden umutluydu yani. E, AK Parti'den, Erdoğan'dan umutluydu. Belki de Erdoğan e, bir azınlıktı şeyin içerisinde. Tabii e, evre evre, aşama aşama e, kendi e, şeyini perçinledi. Nereye kadar? iki bin on ile iki bin on üç arası arkadaşlar bir tasfiye süreci başlattı. Bu tasfiye dediğim ülke genelinde değil, kendi kendi çevresinde. Yani en dar çerçevenin içinde şuydu. iki bin on referandumu sonra, sonrasında bir güç konsolidasyonu yaptı. E, işte e, As Balyoz ve Ergenekon davalarını kullandı ve bunları şimdi siz bakmayın cemaatin üzerine atıyor da kendisi ben savcısıyım demişti bunu. E, ilk başta işte Uzan gibi, e, şimdi işte Etibank gibi, Etibank demeyeyim de o, o gruplar, Sabah grubu gibi onlara el koymaya başladı. E, eski sermaye gruplarıyla mesafe oluşturdu arkadaşlar. Bu arada e, bu evrede pay, yüzündeki maskenin düştüğü son bu evrenin sonlarına doğru, hatta bu evreyi bitiren evre diyebiliriz. Gezi direnişi ve e, yine gizli bir gerçek vardı orada. Muazzam bir e, fişleme yapıyormuş yani. <laughs> E, o, o dönem başladı yani. iki bin on üç iki bin on altı arası artık biliyorsunuz on yedi yirmi beş Aralık e, artık su yüzüne belirgin hale başladı cemaatle çatışması. E, ilk olarak işte hatırlayın e, Bilal'le babasının konuşmasını, operasyon yapmak gerekiyor baba demişti Bilal. O da yapacağız tabii demişti ve başlattı. Yani e, aslında e, on yedi yirmi beş tam bir kırılma noktasıydı. Hem Erdoğan açısından hem Türkiye e, Cumhuriyeti'nin tarihi açısından yani. E, bu, bu tarihten itibaren e, sermaye aktarımı e, hızlanmaya başladı. Kendi zenginlerini e, oluşturmaya başladı. Holdingler, ihaleler, kaynak aktarımları e, bunlar önemliydi ve yandaş medya imparatorluğu artık böyle kemikleşmeye başladı. E, A K P'ye yakın müteahhitler, iş adamları hem e, safları sıklaştırdılar hem de Erdoğan'ın artık bir dediğini iki etmiyorlardı. E, iki bin on altıdan itibaren ise iki bin yirmi üçe kadar diyebileceğim arkadaşlar tek adam rejimi dediğimiz darbe sonrası o hal, o halde tam kontrol. İşte emniyet, ordu, yargı artık tamamen ele geçirilmiş oldu. Cemaate soykırım yapmaya başladı. E, Cumhurbaşkanlığı sistemi diye tuhaf bir sistem yaptı. Aslında tek adam sistemiydi. Ne meclis ne bir şeydi. Burada ilk başta Kürtlere operasyon yapmıştı. Kürtlere operasyonun iki tane boyutu var. Bir Selahattin Demirtaş boyutu var. Seni başkan yaptırmayacağız diyerek Erdoğan'ın kişisel kinini ve nefretini kazanmıştı. E bir de Erdoğan oralarda e, kazanamayacağını bildiği için kayyumlar vasıtasıyla siz ne kadar seçime girerseniz girin ben oraları tekrar e, kontrol ederim e, diye şey yapıyordu. E, ondan sonra muhalif medyalara bol bol kapatıldı. Gazeteciler, akademisyenler, aydınlar hakkında e, bıktırıcı, korkutucu davalar açılmaya başlandı. Her gün birilerini aldılar. Şimdi beşinci döneme geliyoruz arkadaşlar. Aslında bu yeni bir dönem değil. iki bin yirmi dördün sonundan itibaren başladı bu. E buna ben kusturma dönemi diyorum arkadaşlar. Kusturma dönemi şu. Bir, ekonomi çöktü tamamen, kaynak kalmadı. Pasta küçüldü, herkese yetmiyor. Çok kalabalıklar arkadaşlar. Ee, daha da önemlisi şu, e, oyları da eriyor. Yani maddi kaynaklarla beraber oyları da eriyor. yirmi sekiz bandına kadar düştüler yani. E, Daha da fenası şu, işte düne kadar son on yılda Erdoğan'ın bütün imkanlarından yararlanarak paralarına para ekleyen Erdoğan'ın holdinglerinin bir kısmı Erdoğan sonrasına hazırlanmaya başladılar arkadaşlar. E, mal kaçırma var, yurt dışına para aktarma var falan filan. Erdoğan şu evreye artık başlattı. Yıllarca size yedirdiklerimin en azından bir kısmını şimdi kusturacağım. İşte bugün bunları konuşacağız arkadaşlar. Evet, isterseniz çok kısa bir şeyi biraz bir tık geriye alalım. on üç Eylül'e gidelim arkadaşlar. İşte Junior Trump'la görüştü on üç Eylül'de ve dedi ki bana babandan bir randevu ayarlarsan işte üç yüz tane <laughs> Boeing uçağı sipariş sözü veriyorum dedi. Şeyin daha önceki bazı yayınlarda da söyledim, Erdoğan'ın en büyük özelliği herkesin fiyatını bilmesiydi. Bu, bu anlamda Trump'ın da fiyatını biliyordu. Oğul Trump bunu babasına ilettiği anda, yani hani şey vardır ya, böyle gidersiniz bir yere, e, iki yıl sonraya randevu verirler ama adamını bulursunuz ya da yöntemini bulursunuz, iki gün sonraya ya da o güne hemen verirler. Hemen gel gel falan derler yani. E, hakikaten de e, bu işin şey kısmı, e, espiyonaj kısmı bir tarafa, yani işte Amerika aynı zamanda e, acaba bunu e, el altından e, C H P'ye mi bildirdi ya da işte e, saraydan birileri, e, hakikaten de e, daha sonra Amerikan medyası da bunu doğruladı yani e, Özgür e, Özel'in açıklamalarından sonra e, yirmi beş Eylül'de e, gitti görüştü. E, yaklaşık yüz milyar dolarlık uçak pazarlığı yaptı arkadaşlar. elli tane Boeing, e, yirmi beş tanesi opsiyon. Bu Boeing yedi yüz seksen yediden kesin sipariş bu. yüz tane yedi yüz otuz yediden kesin sipariş. Yani böyle yok böyle bir şey yani. elli tane toplam iki yüz yirmi beş uçak, tahmini bedel elli altmış milyar dolar arkadaşlar. Ee, öte yandan şeyin bu tarafına bakıyoruz. Peki biz, onlar bunu aldılar. Biz neye aldık? F on altı alımı devam ediyor. F otuz beş programına dönüş devam ediyor. Ee, bir de buna koy bir kepçede suyundan kabilinden yirmi yıllık kırk üç milyar dolarlık sıvılaştırılmış doğalgaz kitlemiş oldular bize yani. E, nükleer enerji işbirliği falan da onlar hikaye yani. E, yani bu işten anlayanların söylediği şeyle arkadaşlar tahmini yüz milyar dolarlık bir borcun altına soktu ülkeyi Erdoğan. Ne için? E, Trump'la görüşebilmek için. Bunda da üç şey istediğini e, söyleniyor yani. Hatta bunların bazıları da şey söyledi.
E, Trump söyledi bizzat. Ne istedi mesela? Halkbank davasını çözün. İyilik istedi dedi Trump mesela. İyilik dedi yine bilmiyorum yani. Ondan sonra daha sonra bir tane e, kadın gazeteci mi akademisyen mi, o Gönül isimli bir kadın e, yüz milyon dolar ceza ödeyecek ama suçlamaları kabul etmeyecek falan diyor. Ben benim bildiğim Amerikalılar yüz milyon dolara falan bırakmazlar yani bir iki milyar dolar almadan bırakmazlar. İki, CAATSA yaptırımlarının kaldırılması, hatırlıyorsanız bu e, şeyden savunma sistemi almıştı Rusya'dan, başına bela etti. E, işte e, F on altılardan atıldı, bilmem ne oldu, şu oldu, bu oldu. Üç, e, bence e, çok bahsedilmedi. Kimse de sormadı. Hani birazdan geleceğiz Erdoğan'ın uçağında gazeteciyim diye geçinen o şaklabanlara. Onlardan hiçbiri bu, bu konuları sormadılar. Yani önlerine e, iletişim ofisinin koyduğu soruları sordular. Bir de utanmadan Ahmet Hakan denilen adam bunu savunuyor yani. Gazetecilik yaptığını iddia ediyor da neyse. Bence üçüncü şey de şuydu. Ee, Türkiye'de e, iç Türkiye'nin iç meselelerine dair çok da fazla böyle müdahil olmamasını talep etti diye düşünüyorum. E, bunda da aslında e, şu cevabı aldıklarını düşünüyorum yani. E, yani ülke içinde ne yaparsan yap, sadece Rusya'dan petrol ve doğal gaz, gaz alma yeter yani. E, abi, şimdi şöyle e, çok ilginç gelişmeler de oldu bu görüşmeden önce. Mesela Rubio, e, Dışişleri Bakanı dedi ki ya kapımıza sıraya giriyorsunuz, randevu almak için yalvarıyorsunuz. Sonra da böyle konuşuyorsunuz falan filan. Ee, bundan bir ya da iki gün sonra da Barak, Tom Barak diye bir adam var. Bu müstemleke valisi gibi. Aslında ne işi, ne ne diplomasi biliyor, ne bilmem ne biliyor ama bir- hem Ankara Büyükelçisi hem de Suriye özel temsilcisi. Aslında iş adamı, ne devletle alakası var, ne diplomasiyle alakası var. Hiç alakası yok. Şunu dedi. E, Başkan Trump bana dedi ki dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan'a en çok istediği şeyi, meşruiyeti vereceğim dedi yani. E, bu çok önemli bir şey yani. E, hakikaten e, şöyle bir görüşme çerçevesi çizdi Barak kendisiyle Trump arasında. Bundan bıktım, ilişkiler düzeyinde cüretkar bir adım atalım ve ihtiyacı olanı verelim. Barak da diyor ki neye ihtiyacı var başkan diyor. Meşruiyet diyor yani. Çok akıllı biri diyor yani. E, mesele sınırlar S dört yüz falan filan değil yani diyor. F on altılar da değil. Mesele meş- meşruiyet yani.
Başkan Trump dahice bir şekilde diyor, bakın Barack'a ait bu sözler. Dahice bir şekilde çözüm olarak ona meşruiyet vermeliyim dedi. Şu an bu oluyor dedi Barack yani. Ve bunun sonucunda büyük değişiklikler göreceksiniz. İşte bu cümle bence çok kilit arkadaşlar. Yani e, hatırlayın şeyi, yani Rahip Brunson dönemini yine böyle e, Trump küstahça şeyler yapmıştı. E, hasılı kelam dönerken uçakta Erdoğan'ın bence e, içi rahatladı. Bir e, Halkbank konusunda bir takım sözler, kendini, kendini aşan bir takım sözler vermiş olabilir Trump. Trump da çünkü Erdoğan gibi orada hem yargıyı hem medyayı dizayn etmeye çalışıyor ama tabii Amerika'nın sistemi çok oturmuş olduğu için kolay kolay böyle Türkiye gibi değil yani. Yani böyle bir parti bulup C H P gibi içinde üç tane Gürsel Tekin bulacak, iki tane Kemal Kılıçdaroğlu bulacak mümkün değil yani. Ama e, Erdoğan bence geldikten sonra e, C H P konusunda dünyanın hiç sesinin çıkmayacağını anladı ve e, operasyonlara kesinlikle devam edecek arkadaşlar. İşte Ekrem İmamoğlu'nu asla bırakmayacak, yeni belediye başkanları içeri atacak ve önce Ankara Belediye Başkanı, ardından e, C H P Genel Başkanı'na kadar gidecek bu iş yani. Ve iki bin yirmi sekize ülkeyi seçime götürürken e, mis gibi böyle kılçıksız çöpsüz üzüm gibi C H P'siz bir şey olarak götürecek yani. Bir diğer bence aldığı e, şey de şu arkadaşlar. E, bu kusturma e, sürecini artık kesin olarak başlatma şeyini e, e, işaretini aldı bence. Can, Can Holding meselesine mesela devam edecek. İşte bence şöyle bir şey yaptılar orada. E, gerçi bu çok böyle e, aman aman e, tahmin edilmeyecek bir şey de değil yani. E, Erdoğan'ın Erdoğan yargısının taktiğini biliyorsunuz. Yani hiç böyle delille bilmem neyle şunla bununla falan filan uğraşmaz Erdoğan. E, bir, birini içeri alır, ona baskı yapar, itirafçı olmaya zorlar bilmem ne. Ondan sonra bir sürü suç ve suçlu üretir. Bence şeyde de Can Holding'de de bunu yaptı. Bir, Can Holding'in çok ciddi bir şekilde e, diyetini aldı bana göre. Yani Can Holding e, güzellikle vermeyeceklerini mecburen verdi. Oradan e, Turgay Ciner'e geçti. Bence bu Turgay Ciner hakkında göreceksiniz. Bütün iddiaların tamamı Can Holdingçiler, yani ya işte Can Holding'in başkanı ya işte yardımcıları, kardeşleri neyse onlar şey yapacaktır yani. E, dolayısıyla e, oradan Turgay Ciner'e sıçradı diye düşünüyorum. Neden Turgay Ciner? Çünkü Turgay Ciner bir süredir herkes biliyordu ki e, bütün mal varlığını İngiltere'ye götürdü. E, bütün sermayesini İngiltere'ye götürdü. Bunu biliyordu. E, herkes biliyordu. Dolayısıyla e, işte Park Holding miydi? Park Holding e, ke hemen kayyım atadılar. Bir de bu öyle bir <laughs> enteresan bir durum var yani. Hani normalde bu kayyım meselesinde de bir hukuki süreç olur, bir bilmem ne olur falan filan da işte şey e, e, holdingin C E O'su ya da işte sahibi e, ya hapis alacaktır ya da işte şeyine e, kontrol edemeyecektir e, şirketini, o zaman kayyım atarsınız. Bu öyle değil. Önce kayyım atıyorlar, sonra diğer davalar, daha neyle suçlandığını bile bilmiyoruz. E, çok ilginç. Turgay Ciner hakkında tutuklamaya yönelik yakalama kararı çıkarılmış. Bu arada bir takım dangalak ulusalcıların şeylerine bakmayın arkadaşlar. Oh işte vaktiyle yediğiniz bilmem ne falan. Mesele o değil yani. Mesele Tayyip Erdoğan'ın e, beraber yediklerini kusturma meselesi arkadaşlar. Yoksa bu ulusalcıların e, bir şeyden anladığı yok yani. Kafayı gördüm öyle Mustafa bilmem ne diye bir ekonomist var öyle. Boş boş konuşuyor yani. Yani on tane üst düzey yönetici ya. Yani şimdi düşünün işte bunların üç tane dört tanesini e, işte itirafçı yapsalar tamam artık. En az on şirket daha gelir yani. Turgay Ciner işte topunun e, ağzında, o gidecek. Onun hiç, hiç şansı kalmadı bana göre ve, ve bu şeye yavaş yavaş bu potaya diğerlerini birer birer katacak. Neden? E çünkü dediğim gibi e, bu ihaleler, evet tamam, o aptal ulusalcının dediği gibi haklı, vaktiyle bunlar e, bu holdinglere verildi ama sanki şimdi kayyım atayınca ya da el koyunca devlete mi gidiyor, halka mı gidiyor bu şey yani? Kamu kaynaklarını aldılar, şey yaptılar, kullandılar bir sürü, eyvallah bir, e, Tayyip Erdoğan'ın medyasını satın almaya desteklediler. E, işte siyasi kampanyalarına destekler verdiler falan filan da bunların e, şu anda ödedikleri bedelin hiçbiri halka ya da devlete gitmiyor arkadaşlar. Tayyip Erdoğan'a gidiyor yani. E, Şimdi e, pastanın işte daralması, artık çökecek bir şeyin olmaması ne yapıyor? E, İşte kendi yakınlarındakine e, hele çok yedim biraz kus dedirtiyor yani. E, işte Can ve Ciner Holding'e bakalım yani, Ciner şeyine bakalım. İkisi de Er- Erdoğan'a yakındı yani. İkisinin de medya işte aynı medya olsa da yıllar boyunca bu ülke kaynaklarından e, yararlandılar. Yani Ciner şey kadar öbürleri kadar karanlık işi yapmadı ama e, işte Can Holding'in kurucusu tutuklandı. Ciner Holding'in sahibi aranıyor. Yüzlerce şirkete kayyum atandı yani. E, aslında Erdoğan şu mesajı veriyor arkadaşlar. Şu bir, mal varlıklarınızı yurt dışına kaçırmayın kardeşim, size de gelirim diyor. E, Erdoğan'ın sonrasına hazırlanmak da ne demek ya? Ondan sonra e, sizden bir şey isteyince de vereceksiniz. Yani bugüne kadar hep ben size verdim. Şimdi de siz bana biraz vereceksiniz. Yani işte görüyorsunuz bir şey kalmadı diyor yani.
E, hakikaten e, bu Erdoğan'ın en sinir olduğu şeyler de Erdoğan sonrası dönem arkadaşlar. Belki de bu tek adamlar böyle bu şey onlar bir kendilerini biraz ölümsüz mü görüyorlar bilmiyorum artık yani. E, şimdi e, esas önemli şey şu arkadaşlar. C H P operasyonları hızlanacak. Yani ben televizyon yayınında şunu söylemiştim. E, altı ay ile on iki ay içerisinde C H P'yi tamamen pert hale getirecek arkadaşlar. Yani C H P ya ikiye bölünecek ya üçe bölünecek. İşte yöneticilerin çoğu hapse girecek falan filan yani. Onlarca, yüzlerce dava açılacak. Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş, şu bu hepsi şeytanlaştırılacak arkadaşlar. Ee, onu söyleyeyim size yani. Ee, hani Erdoğan'ın e, C H P şeyi de bittikten sonra artık e, oh mis gibi böyle kemiksiz et gibi ülke önünde olacak yani. Ee, önümüzdeki altı ay için yani bunu hakikaten söylerken böyle şeytanın avukatı ya da işte ne derler o böyle kara haber veren e, şey gibi e, şey derler felaket tellalı gibi şey ama daha çok belediye başkanı tutuklanacak. C H P tarumar olacak. Muhalif holdinglere el konulacak. Ülke daha da fakirleşecek arkadaşlar yani. Neden? Çünkü Trump'tan icazet aldı arkadaşlar. Son bir şey de şu uçaktaki utanmaz gazetecilere söyleyeyim. Ahmet Hakan savunmuş işte efendim aynı soruyu sormamak için falan böyle aptalca bir savunma olmaz yani. Ya eskiden mesela bu uçağa binen gazeteciler kulis yazarlardı. E, işte o, o, o siyasiye Cumhurbaşkanı, Başbakan neyse özel bir soru soru özel cevap alırlardı. E, işte bir şeyler yaparlardı yani. Bunlar böyle ruh gibi yani şey gibi böyle e, saksı gibi uçağa biniyorlar, gidiyorlar, geliyorlar. Yani utanç verici bir dönemin utanç verici insanları. Bir de indikten sonra ertesi gün yirmi farklı kişi aynı şeyi yazıyor ya. İnsan biraz utanır ya. Biliyorsunuz yani şöyle bir şey var yani. Başbakanın cevaplarına soru sordular falan filan. Eskiden bu tür gazetecilere stenograf derdik yani. Hani söylenileni yazan. Şimdi bunlara da gerek yok. Hazır yazılan geliyor yani. İletişim ofisi şey yapıyor yani. Yani yoksa gazetecilik hele hele o e, normalde Air Force One gazetecileri derler yani. Başbakanın, Cumhurbaşkanı uçağına binen gazeteciler. Başbakanı, başkanı köşeye sıkıştırırlar, rahatsız edici sorular sorular. E, ertesi gün atlatma haber yaparlar. Şimdi bunlar böyle mal gibi oturuyorlar yani. Evet arkadaşlar. E, şimdi bu şey ilk e, canlı olmayan yayında kusura bakmayın yanlışlarım, dil sürçmelerim olabilir. Kendimce ayıklamaya çalışacağım ama görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.